Tabii yaz mevsiminin gelmesiyle beraber Serhat şehrimizde, Türkiye'nin en yüksek şehirlerinden bir tanesinde, tarım şehrinde, hayvancılık şehrinde çiftçilerimizin inşallah el emekleri, alın terlerinin karşılığını alabilecekleri hasat sezonuna yavaş yavaş başlamış bulunuyoruz. Bugün de bir çilek hasadındayız. Ağrımız tabii demin de ifade ettim, bir tarım kenti. Çok güzel verimli ovaları var. Hububat, şeker pancarı, son zamanlarda ayçiçeği, patates, fasulye, yem bitkileri gibi ürünlerde çok büyük verim ve ekim alanları olmasına karşılık bizler hem valilik olarak bakanlığımızın destekleriyle, bakanlıklarımızın destekleriyle, burada il özel idaremizin katkılarıyla tarımla uğraşan, geçimini tarımla elde eden çiftçilerimizin hem verimlerini arttırmak, hem ürün çeşitliliğini arttırmak adına değişik projeler hayata geçiriyoruz. Hem modern tarım teknikleri, hem ürün çeşitliliğini, ürün verimini arttırmak bakımından geçtiğimiz günlerde sizler de şahit olduğunuz sadece çilek değil, aynı zamanda meyveciliği geliştirmek adına çiftçilerimize, ilimize meyve fidanları dağıttık. Yine sebzeciliği geliştirmek adına sebze fidanları dağıttık. Çilek yetiştiriciliği de hakikaten Ağrı'da birçok şey zor deniliyor ama çiftçilerimiz bizim de desteklerimizle, bizim yaptığımız projeye sahip çıkarak az önce de hasadını yaptık. Hakikaten hem aromasıyla hem verimiyle bunun Ağrı'da olabileceğini hem bize hem hemşerilerimize hem tüm Türkiye'ye ispat etmiş oldular. Çileğe Dokunuş Projesi diyoruz biz bu projemizin adına. Yaklaşık 3 yıl önce Ağrımızda başlamış. 170 çiftçimize toplam 100 dekar olmak üzere %90'ı tabii bizim ifade ettiğimiz gibi bizim tarafımızdan, devletimiz tarafından %10'da çiftçi katkısıyla olacak şekilde hayata geçirmiş ve gün geçtikçe de her yıl hem ekim alanları hem ürün noktasında artarak devam ediyor. Bizler de bu yıl yine 1 dekara 4 ton olmak üzere toplam 100 dekar gibi bir arazimiz var. Ekili çilek arazimiz var Ağrımızda. 400 ton gibi verim bekliyoruz. Piyasa koşullarındaki fiyatını dikkate aldığımız zaman da buradan 16 milyon liralık gibi bir gelir elde etmeyi, çiftçilerimizin gelir elde etmesini bekliyoruz. Bu Ağrı ölçeğinde hakikaten iyi bir rakam. Çiftçilerimiz gerçekten son zamanlarda hem kendileri hem bizlerin yaptığı projelere sahip çıkmak, onları sahiplenmek ve geliştirmek adına hakikaten çok büyük bir gayret içerisindeler. Bizler de onların hem başta da ifade ettiğim gibi alın terlerinin, emeklerinin karşılığını alabilmeleri bakımından her alanda Gerek danışmanlık ücreti, gerek modern tarım yapmaları konusundaki alet, ekipman, gerek fide desteği her alanda, gerek sulama olsun onları desteklemeye devam edeceğiz. Onlar üretmeye devam etsinler, biz onların her zaman yanlarında olacağız. Araziye çıktığımız zamanlarda da görüyoruz, gayet mutlular ve hep daha iyisini, daha fazlasını talep ediyorlar. Bizler de onların bu taleplerine karşılık vermek için bu tür projelerimizi çeşitlendirerek, arttırarak devam ettirme gayreti içerisindeyiz. Bu çilek olabilirliğini gördükten sonra talep arttı. Bunun ekim alanlarını genişletmek babından, işte meyvecilik özellikle de elma, armut, vişne, kiraz gibi meyvelerin ilimizde iyi olabileceğini, iyi olduğunu daha önceki örnek bahçelerimizle gördük ve bunu yaygınlaştırmak adına, yine sebzeciliği geliştirmek adına her alanda çiftçilerimizin emeklerinin karşılığını alabilecekleri, ürün verimini arttırabilecekleri, ürün çeşitliliğini arttırabilecekleri projeleri yapmaya devam edeceğiz ilimizde. Ben bu vesileyle Yücel kardeşimizin tarlasındayız.
Sağ olun.
Emeklerine sağlık diyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Bereketli bir hasat dönemi diliyoruz.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Bu vesileyle ben Ağrı'mızdaki tüm çiftçilerimize kazasız belasız emeklerinin karşılığını alabilecekleri bir hasat sezonu diliyorum.
Teşekkür ederim.
Bir de uyarıyı yapmadan geçemeyeceğim burada. Yaklaşık bir 15-20 gün veya bir ay içerisinde hububat hasatımız da başlayacak. Ki son zamanlarda anız yangınları da ülkemizin maalesef gündeminde acı olaylar da yaşadık. Can kayıpları yaşadık, mal kayıpları yaşadık. Allah rahmet eylesin diyorum ben ölenlere. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Benzer hadiselerin yaşanmaması adına hem de biz biliyoruz ki anız yakmak, toprağın ekolojik yapısını, doğanın dengesini bozan, verimini düşüren bir husus olduğu için çiftçilerimizi bu konuda duyarlı ve hassas olmaya da davet ediyoruz. Ben tekraren kendilerine kazasız, belasız, verimli, bereketli bir hasat sezonu diliyorum.
Bak bak bak. Dostu gibi yaptı ha, yan verdi.
Gece gündüz farklarının biraz fazla olduğu bölgelerde meyvelerdeki şekerlenme oranının daha yüksek olduğunu, aromasının daha güzel olduğunu ifade ediyordu hem üreticilerimiz hem bu işe emek veren bizim mesai arkadaşlarımız.
Daha yüksek oluyor. Evet.
Hakikaten daha önceki çalıştığım yerlerde de değişik meyve türlerinde tatmıştık. Çilekte de Ağrı'nın çileğinin hem şekerlenmesi hem aroması, lezzeti, görünüşü hakikaten çok farklı.
Ve biz şeyini bozmamak için fazla böyle fungisit falan, yani mantar ilacı falan kullanmıyoruz.
Organik değil mi bu? Hiçbir şey kullanmıyoruz.
O nedenle verimimiz biraz düşüyor ama şey olarak, lezzet olarak.
Çilekte 3 çiçek dönemi var. 1 ve 3. çiçekte soğukla mücadele ediyoruz. Yani birinci çiçek işte Mayıs ayına denk geliyor, donlar vuruyor.
Tabii mevsim şartlarından dolayı.
Eylül'den sonraki çiçeğe de işte kışa yaklaşıyor. İkinci çiçekler genelde verim alıyoruz. Yani şu gördüğünüz alandan bir önceki sene toplam verimin
Ne zaman hasat ettik bunu?
beklerim tamam.
Ama bak gayet güzel. Rengine bak. Tadına da bakalım mı?
Bir aromasına da bakın.
Yiyebiliriz değil mi? İlaç yok.
Yok.
Hı?
İlaç yok.
İlaç yok. O da önemli bir şey yani.
Harcanmadan ilaç. Değil mi?
Çok güzel. Gerçekten harika yani. Aroması çok güzel.
Çektiğiniz anda kendini bırakıyor.
Ha, çek kendisi geliyor değil mi abi?
Evet.
Gayet güzel. Şu şekilde.
Aynen. Yine kızarlar.
Gayet güzel bak. Rengi ne kadar güzel. Çok yerde çilek gördüm ama bu hakikaten bugün sonra tekrardan hasat edilecek.
Evet.
Ama bu haliyle bile gayet güzel çilekler var.